Biri maalesef Türkmenistan uyruklu olan bir yabancı kardeşimiz misafir vefat etti. Bas sağlı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına bas sağlı diliyoruz. Ayın küçük küçük çekmecede çökün binada ölen kişi Dernöv'ün stansi obatında 1989 -19. yılda doğulun devlet cumaya olup çıktı. Bu arada onun yakınları haber verdi. Yenide de Türkiye İçeri İşleri Ministeri Ali Yerli hem haber verişi alıyor. 6 sani Türkmen şu yaralı yağdaydı, hasta hana ee, 7 yabancı uyruklu var. Bunlardan biri İran, 7'si az önce de ifade ettiğim gibi Türkmenistan uyruklu. Göç İdaresi Başkanlığımız bunların kimlikleri üzerinden araştırmasını yaptı. Tamamı yasal kalışı olan yabancılar Şoların içinden merhum olan devletin ayağını ve 6 aylık bebek ağır yağdayı Hatta hananın ağır keserleri bölümünde yatırlar. E, tedavi süreci devam eden 6 yabancı uyruklu misafirlerden ikisi anne ile 6 aylık bebekle annenin durumu diğerlerine nispeten daha kritik görünüyor. Merhum olan devletin cesedini vakadan 2 gün sonra Türkmenistan'a getirip çağılattılar. Töwletiň atajy üçin bu waka agyr depdir. Muňa garamazdan Türkmenistanda ýöredilýän terrorçylykly siýasatdan uralan polisiýanyň agzalary waka barada hiç ýere habar ýaýratmaň diýip öňünden tawşyryp berip basyş çäresini alyp barypdyrlar. Şonda da bu waka detaýlary bilen habar kanalymyza gelip boşdy. Türkmenistanda ýöredilýän bu hukukdaşy bolan gadawançylykly siyasat, halkyň habar alma hakyny elinden alýar. Türkmenistan'ın resmi dilib vaatlandırılan kanallarında halkın hakiki durmuşundan hiç il gurrun edilmeyar. Tersin öz şö dogru gidip barayan asudu asmanlı yurt dilib görködülyar. Muna özü devlet adam çöyünür diyen asırlı baş yörülgü edinyen devlet siyasatının barqarı vasa niyanlanın aydın biyanıdır. <laughs> <laughs> Hakikatta bolsa halkın yarımı sözü asudu bolon yurdu terk edip yurttaşında güzara anayla